Yemen'deki Husiler, İsrail'in Perşembe günü başkent Sana'ya düzenlediği saldırılarda Başbakanları Ahmet Galip el-Rehavi ile çok sayıda bakanın öldüğünü duyurdu. Husiler, İsrail'in düzenlediği saldırılarda Başbakanları Ahmet Galip el-Rehavi ile çok sayıda bakanın hayatını kaybettiğini bildirdi. İsrail ordusu dün Yemen'e düzenlediği saldırılarda İran destekli Husilerin sözde Savunma Bakanı Muhammed el-Atifi ve Genelkurmay Başkanı Muhammed Abdülkerim el-Gamari'yi hedef almaya çalıştığını, saldırıların sonucunun henüz netleşmediğini bildirmişti. İsrail ordusundan adı açıklanmayan üst düzey bir yetkili, yerel basına yaptığı açıklamada dün Yemen'e düzenlenen saldırılara ilişkin değerlendirmede bulunmuştu. Saldırılarda Husilerin sözde Savunma Bakanı Atifi ve Genelkurmay Başkanı Gamari'nin de aralarında olduğu üst düzey isimlerin hedef alınmaya çalışıldığı ifade edilmişti. Açıklamada saldırıların sonuçlarının henüz belli olmadığı belirtilerek bombardımanda Atifi ve Gamari'nin hayatını kaybedip kaybetmediğine ilişkin bilgi verilmedi. İsrail ordusu dün Yemen'in başkenti Sana'ya hava saldırıları düzenlemişti. Husilere bağlı El Mesira televizyonu, İsrail ordusunun Husilerin kontrolündeki Sana'ya ondan fazla hava saldırısı gerçekleştirdiğini duyurmuştu.